Kocasinan Belediyesi ekipleri yine sahada çalışmalarına devam ettiriyorlar. Tabii ki birçok birimimiz sahada çalışmalarını sürdürüyor ama veteriner hizmetleri birimimiz de özellikle sokak hayvanlarının beslenmesi noktasında, gıdaya erişimi noktasında hem Küçük Dostlar Ambulansımızda hem de diğer etkinliklerimizde veteriner hizmetleri birimimiz sokak hayvanları ile ilgili yapılması gereken çalışmaları yürütüyorlar. Yemleme ünitemizle sokak hayvanlarının yemlemesini yapıyoruz. Gerek şehir merkezimizde gerek kırsaldaki sokak hayvanlarında bu noktada unutmuyoruz. Bütün sokak hayvanlarının gıda erişimi için Kocasinan Belediyesi Veteriner Hizmetleri Birimimiz çalışmalarına devam ediyor.
Kedi kasabasını biz ilk başta buradaki çocuklar için hayvan sevgisini aşılamak. Kedilerle merak olan, hayvanlara merak olan insanların evlerinde besleme imkanı olmayabilir. Çevrelerinde ilgi duyup da gidecekleri yer olmayabilir. Onlar için farklı bir alternatif olsun diye açmıştık ama geldiğimiz noktada artık merakı olmayanların da merak uyandırdığı bir hal almaya başladı. Özellikle kedilerle çocukların ilgisi alakasının e, bu denli yoğun olduğunu biz burada gördük. Sadece biz değil, herhalde bütün Kayseri'de burada bunu gözlemlemiş oldu. Hakikaten buradaki bu memnuniyet, çevredeki memnuniyet, vatandaştaki memnuniyet bizi bundan sonra birkaç tane daha şehrin farklı noktalarında böyle bir kedi kasabası yapmaya mecbur hale getirdi. Ve zaman içerisinde öğrendiğimiz şu ki kediyle birlikte, hayvan sevgisiyle birlikte e, bu işin terapi olduğunu, bu işin bir sağlık gerekçesi haline de dönüştüğünü biz gözlemlemiş olduk, öğrenmiş olduk. İnşallah bundan sonrasında e, kedi kasabalarının sayısı Kocasinan sınırlar içerisinde daha da fazlaca görünür hale gelecek.